Vita Suite ile tüm yolcu taşımacılığı sürecinizi planlayın ve yönetin. Sisteme kaydı yapılan öğrencilerin semt bazında veya kuruma olan uzaklıklarına göre servis ücretleri belirlenir. Öğrenci alınış bırakılış saatleri, mesafe ve güzergah süreleri Premium Google Maps lisans aracılığıyla hesaplanarak optimal servis rotaları belirlenir. Onaylanmış güzergahlar sürücülere iş emri olarak gönderilir. Tüm güzergah detayını görüntüleyen sürücünüz iş emrini onaylayarak görevine başlamış olur. Servisin başlaması ile birlikte sıradaki öğrencinin velisine otomatik olarak servisin yaklaşmakta olduğu bilgisi gönderilir. Bu süreçte veli vita App üzerinden servisin konumunu anlık olarak takip edebilir. Servis öğrenciyi almak üzere adrese ulaştığında öğrencinin servisi bekletme süresi hesaplanır. Öğrenci servise biniş yaptığında sürücü uygulamasından veliye durum bilgisi gönderilir. Bu sistem bileklik, kart ve parmak okuyucu gibi alternatif biniş kontrol uygulamaları ile entegre çalışabilmektedir. Servis aracı okula ulaşıp öğrencilerini indirdikten sonra araç içi kontrol sistemlerimizden biri aracılığı ile kontroller sağlanır ve velilere bilgilendirme yapılır. Okuldan eve dönüş senaryosunda da benzer şekilde öğrencilerin okuldan hareket ettiği ve eve vardığı bilgisi velilere bildirilir. Sürücünün günlük görevini tamamlayabilmesi için araç içini kontrol ederek servis bitişini onaylaması gerekir. Böylelikle eğitim öğretim yılı boyunca tüm öğrencilerin ve servis hareketlerinin servis saatleri içinde güvenli takibi sağlanmış olur.